Siyaset muhabirleri de var. Biz onlardan uzağız.
İlimizi Kadınlar Basketbol Süper Ligi'nde başarıyla temsil eden İzmit Belediyespor Kadın Basketbol Takımı ligden çekildi. İzmit Belediyespor Kulüp Başkanı YAŞAR KARDAŞ, ligden çekilme gerekçelerini detaylı bir şekilde aktardı. Kardaş, takım olarak strateji değişikliğine gidildiğini söyledi.
İzmit Belediyesi olarak Spor Müdürlüğümüz ve Spor Kurulumuzla yaptığımız uzun değerlendirmeler neticesinde yepyeni kararlar aldık. Spor konusunda stratejilerimizi değiştiriyoruz İzmit Belediyesi olarak. Yeni dönemde amatör spor kulüplerine ve bireysel sporcularımıza destek verip yerel sporcularımıza daha fazla katkı sağlamak kararı aldık. Bu dönemde yarışan değil, <coughs> Kocaeli'de ve İzmit amatör sporlarına destek veren bir kurum olarak stratejik bir konuma geçiriyoruz İzmit Belediyesi'ni. Yani Kocaeli'de yaklaşık 650'ye yakın kulüp var. Bunların en büyük çoğunluğu da İzmit'te bildiğim kadarıyla. Artık bundan sonra bunları destekleyeceğiz. Yarışan değil, destekleyen tarafta olacağız. Bu doğrultuda İzmit Belediyespor Kadın Basketbol takımına ayrılan bütçe ve kaynaklar bundan böyle daha geniş bir yelpazede amatör sporun gelişmesi ve desteklenmesi amacıyla kullanılacak. Amacımız sporun her dalında genç yeteneklerin yetişmesini sağlamak ve sporun yaygınlaşmasına katkıda bulunmaktır.